İyi misiniz siz? Sağlığınız iyi mi?
Hayır değil. Annem daha önce bir kanser atlattı ama şu an son tahlilleri çok da iç açıcı değil. O söylemek istemiyor ama o yüzden kardeşimi bulmamı bu kadar çok istedi.
İkinci kez kanserim. Yenemeyeceğimi düşünüyorum. Evladımın yalnız kalmasını istemiyorum. Ben var oldukça yanınızdayım ama ben yoksam da
Hep var olun.
Sen hep yanımızda olacaksın.
siz hiç birbirinizden ayrılmayın, olur mu yavrum? Merhaba, hoş geldin benim güzel kızım. Bak ablan ne güzel, iki tane kızım var benim.
Evet, benim de artık kardeşim oldu.
Çok mutluyum. Evet. Annem de gelmek isterse gelebilir.
Ah!
Benimle yaşamak istemiyorsan da bizim bu...
Fatma Hanım, nerelere koysak biz sizi, alsak pamuklara, sarsak
Evet.
Benimle yaşamak istemiyorsan da yeni boşalmış bir evimiz var.
sarmalasak.
Annemin evi var. Sizi annenle oraya da yerleştirebilirim.
Çok sağ olun.
Sen benim evladım, o da benim kardeşim olur.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu dünya. Fatma Hanım, Kemal Bey arasak mı?
Olur, arayalım. Ama çok aksidir.
Onu anladım ben. Aksi olduğunu anladım.
Yani ama ben şu tablonun ve mutluluğun Kemal Bey'in bile bozmasına izin vermeyeceğim.